Sevgili seyircilerimiz, Türkiye'nin en geniş kapsamlı kültür sanat etkinlikleri olan Beyoğlu ve Başkent Kültür Yolu festivalleri Türkiye'den ve dünyadan yıldız sanatçıları ağırlıyor. Zengin, zengin programlarıyla birlikte başlıyor. yirmi sekiz Mayıs on iki Haziran tarihlerinde gerçekleşecek. Biz de ayrıntılarını, programın detaylarını konuşmak üzere Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Özgül Özkan Yavuz'la birlikteyiz. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Gülay Hanım, sağ olun.
Yoğun e, günler yaşıyoruz ve e, hem Beyoğlu Kültür Yolu Festivali hem Başkent Kültür Yolu Festivali eş zamanlı olarak gerçekleşecek bu yıl. Geçen yıl e, yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümünü kutladığımız o anlamlı günde Beyoğlu'ndan yola çıkmıştı aslında festival. Hemen ilk yılın ardından kapsamı da genişliyor. İsterseniz önce o süreci sizden dinleyelim. Şimdi İstanbul ve Ankara e, birlikte yol alıyor. Nasıl bir süreçti hazırlık süreci?
Sizinle de program yapmıştık yirmi dokuz Ekim'de A K M'de Beyoğlu Kültür Yolu Festivali A K M'nin açılışıyla birlikte on yedi gün boyunca A K M'den Galata Port'a uzanan bir aks üzerinde başarıyla gerçekleşti.
Evet.
Hem sanatçılarımız, sanatseverlerimiz, sanat kurumlarımız, hem Beyoğlu'nda yaşayanlar, Beyoğlu'nun ziyaretçileri, esnafımız, herkes çok memnun kalmıştı.
Evet.
Hem de bu kültür aksı, kültür rotası fikrini insanlar çok sevdiler açıkçası. Biz de bunu geliştirmeye, farklı şehirleri de bu kültür yolu festivalleri kapsamına almaya karar verdik Kültür Turizm Bakanlığı olarak. İkinci şehir olarak da Ankara'yı seçtik. Şimdi yarından itibaren yirmi sekiz Mayıs on iki Haziran arası Beyoğlu'nda ikincisini, Ankara'da da ilkini gerçekleştirmek üzere son üç dört aydır son derece yoğun, tempolu bir çalışma dönemi geçirdik. Ankara'da da aynı şekilde kültürel miras alanları ile sanat mekanlarını bir araya getiren dört nokta yedi kilometre uzunluğunda Yürünebilir bir mesafe aslında bir kültür rotası yarattık.
Evet.
Bunun için elbette Ankara'nın farklı tarihi katmanlarına e, şahitlik etmek için, bu bölgeyi kullanmak için Ulus Opera bölgesini kullandık.
Hı hı.
Ee, öncelikle e, Roma'nın Ankara'sı var. Ankara Roma'da da önemli bir şehir. Ankira ismiyle o dönemki antik dönemde Haç yolu üzerinde yer alan önemli bir şehir.
Hı.
Ve bizim açık hava müzelerimiz var, Roma alanlarımız var. E, buralar festivale dahil edildi ve ilk defa bu alanlarda sanat etkinlikleri, müzik, tiyatro, opera gibi sanat etkinliklerimiz olacak. Ankara Kalesi çok yoğun bir şekilde kullanılacak. O da hem Selçuklu dönemi hem Osmanlı dönemi e, mimarisiyle o dönemin Ankara'sına hitap ediyor. Ahşap Osmanlı evlerimiz son derece restorasyonu yapılmış, son derece iyi durumda. Kalede pek çok sanat galerilerimiz var. Onlar yoğun, etkin bir şekilde katılıyorlar. Özel müzelerimiz var. Bakanlığımızın Anadolu Medeniyetleri Müzesi var. E, dolayısıyla kale çok önemli bir çekim noktası oldu. E, Ulus ve Opera arasındaki tarihi binalarımızda e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara'nın başkent seçilmesiyle birlikte e, gelişmiş bir bölge. Orada da ülkemizin birinci mimarlık e, dönemi e, ne ilişkin en güzel, en nadide örnek binaların olduğu e, bir aks. E, ne mutlu bize ki bu mimari yapıların hepsi bugün E, ayakta, iyi ve bakımlı durumda ve e, yine ne mutlu pek çoğu da kültür ve sanat için ayrılmış durumda. E, Bakanlığımızın devlet tiyatroları bu aks üzerinde, Yunus Emre Enstitümüz bu aks üzerinde, Ziraat Bankası, İş Bankası, bunlar banka binaları, Ankara'nın tarihinde önemli simgesel binalar.
Evet. Ama her biri tarihi değer taşıyan binalar.
Evet ve şimdi ikisi de müze oldu. Eski Emlak Eytam Bankası yine P T T Müzesi oldu. Bu aksta inanılmaz bir müze yoğunluğu ulaştı. Devamında da operamız var, opera binamız, e, resim heykel müzemiz ve e, bu akşam e, Sayın Bakanımızın açılışını yapacağı, restorasyon sonrası açılışını yapacağı Etnografya Müzemizle e, devam ediyoruz. Ve aksımızın dört nokta yedi kilometrelik aksımızın son noktası da içinde bulunduğumuz e, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestramızın yeni binası.
Senfoni Orkestrası.
E, bu da yirmi birinci yüzyıl yapısı olarak e, Ankara'nın bugününü ve yarını temsil eden bir bina. Biz bu aks üzerinde Ankara'nın tarihi katmanlarının görüleceği, hissedilebileceği bir e, rotayı yaratmış olduk ve buradaki tarihi mekanları, kültürel miras alanlarını da sanatla besleyerek, sanatın her alanını, e, her alanında etkinlikleri yetmişten fazla noktaya yayarak E, Ankara'nın kültür rotasını yarattık.
Evet, bu çok zengin bir rota. E, dünden bugüne gerçekten sizin de anlattığınız gibi. Ve bu arada festival boyunca e, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası klasik müzikten dünya müziğine çok önemli konserlere, farklı sanatçıların e, bir araya geldiği önemli konserlere ev sahipliği yapacak. İsterseniz oradan devam edelim. Örneğin ben Buika'nın adını görüyorum ki e, dünya çapında bir vokal, e, Türk seyircinin, dinleyicinin çok sevdiği isimlerden biri. Dino Merlin adını görüyorum. Yine e, bir başka önemli sanatçı, Afrika'nın altın sesi diye nitelenir, Salif Keita var. E, ben bu notları aldım. Buradan devamla bırakayım. C S O e, zannediyorum çok zengin bir programla e, Ankaralıları bekliyor.
Evet, söylediğiniz gibi aslında müziğin her türlüsüne kapılarını açıyor salonumuz ve bütün dünya müziklerinin burada yer almasını istiyoruz.
Evet.
Venezuela'dan El Sistema çok genç bir grup e, buraya katılıyor olacak. Ee, yine e, Balkanlardan, Afrika'dan gelen sanatçılarımızı e, siz hatırlattınız. E, Türkiye Cumhuriyetler'den gelen e, sanatçılarımız var. E, İsveç'ten The Real Group e, katılıyor olacak ve e, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestramız e, ünlü keman sanatçısı Maxim Vengerov'u ağırlayacak. Bu salondaki ilk konser e, Maxim Vengerov, Ulucanlar ve C S O olacak.
Evet.
Yine e, birkaç gün sonra e, C S O e, dünyada e, dünyanın önemli ama genç yeteneklerinden bir tanesi olan Koreli keman sanatçısı Bomsori Kim e, ile birlikte. E, bu konserde Kore Kültür Bakanlığı ile bakanlığımız arasında özel olarak, bu yıla özel olarak tasarlanmış bir konser.
Hı.
Çünkü bu sene Kore ve Türkiye diplomatik ilişkilerinin başlamasının da altmış beşinci yılı.
Hı hı.
Ee, diğer bir ortaklığımız da İtalya ile oldu. İtalya'nın milli günü de e, bizim festival tarihlerimize e, rast geldi. Onlarla da bir e, caz e, konseri yapıyoruz birlikte.
Burada siz anlatırken özellikle Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın ev sahipliği yapacağı konserlerden söz ederken klasik müzik başlığı altında e, gerçekleşecek konserleri biz bir haberle de e, hazırladık, derledik. Arzu ederseniz o haberi izleyelim, öyle devam edelim.
Ünlü sanatçılar aynı sahneyi paylaşacak. Beethoven'ın Üçlü Konçertosu Türkiye'de ilk kez keman, viola ve piyano ile seslendirilecek.
Çok mutluyuz böyle büyük bir festival yapıldığı için. Salonun tıklım tıklım dolmasını bekliyoruz. Büyük bir ilhamla çalacağımızı biliyoruz. O şekilde de algılanacağından eminiz.
Türk viola sanatçısı Özcan Ulucan ve piyanist Birsen Ulucan kardeşler sahneyi dünyanın en iyi kemancıları arasında gösterilen Maxim Vengerov'la paylaşacak.
Vengerov bizim yirmi iki yıldır dostumuz. Yani önce benim e, Almanya'daki işte doktora öğretmenimdi, mentörümdü diye diyeyim. Ondan sonra bir dostluk oluştu müzisyen olarak. Cumhurbaşkanı Senfoni Orkestrası'ndaki müzisyen arkadaşlarımız yıllardır arkadaşlarımız. Çok heyecanlıyız. On, hep beraber onlarla sanatın o sihirli dünyasında ve iyileştirici enerjisi, gücü ile beraber olacağız diye hissediyoruz.
Gecede sanatçılara Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası da eşlik edecek.
Ulvi Cemal Erkin'in Köçekçesiyle e, konser açılacak artık klasikleşmiş e, eserlerimizden. E, ve Dvorak'ın, e, Anton Dvorak'ın e, Yeni Dünya'dan başlıklı e, dokuzuncu senfonisi yine e, programın ikinci yarısında e, yer alacak.
Konser pazar akşamı Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası binasında düzenlenecek.
Yanı sıra Ankara Devlet Opera ve Balesi'nin değerli sanatçılarının sahneleyeceği yine e, çok önemli e, klasik olmuş eserler var. Gösterileri e, Büyük Tiyatro'da bildiğim kadarıyla izleyiciyle buluşacak. E, o programa dair, Devlet Opera ve Balesi'nin programına dair neler aktarmak istersiniz?
Evet, opera sahnemiz e, olan Büyük Tiyatro'da Aida ile başlıyoruz.
Hı hı.
E, uzun zamandır Ankara'da Aida oynamamıştı, seyircimiz özlemişti. E, Romeo Juliet e, balesiyle devam edecek. Harem Balesi e, aynı şekilde e, ve e, pek çok e, opera konserleri, çok sesli konserler. E, hem Ankara Opera Balemiz hem diğer şehirlerdeki opera balemizi de misafir edeceğiz.
Dolayısıyla yirmi sekiz Mayıs on iki Haziran tarihleri arasında e, kültür sanatla dolu dolu geçecek günler olacak. Hem e, Ankara'da hem İstanbul'da. E, biz çok teşekkür ediyoruz tüm bu bilgiler için ve sizi uğurlarken Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'ne dair de bilgi verelim istiyoruz. Aynı şekilde Beyoğlu Kültür Yolu rotası da dolu dolu geçecek. Özgül Özkan Yavuz çok teşekkür ediyoruz ve Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'nin ajandasından notlarımızı da ekrana getiriyoruz.
Ben teşekkür
Geçtiğimiz yıl Cumhuriyet'in doksan sekizinci yıl dönümünü kutladığımız yirmi dokuz Ekim'de A K M'nin açılışıyla başlayan ve A K M'den Galataport İstanbul'a uzanan rotasıyla Beyoğlu'nu bir sanat merkezine dönüştüren Beyoğlu Kültür Yolu Festivali bu yılda on altı günde iki bine yakın etkinliğe ev sahipliği yapıyor.
Kültür Yolu Festivali'nin önemli noktalarından biri olan Galataport İstanbul, Türkiye'nin ilk kadın seramik sanatçısı Füreya Koral'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi koleksiyonunda yer alan sergisine ev sahipliği yapıyor. Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un açılışını yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleştireceği sergiye Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da iştirak ediyor. Beyoğlu Kültür Yolu etkinlikleri kapsamında Galataport İstanbul'da gerçekleştirilecek bir diğer önemli etkinlikse United Cuisines. Galataport Paket Postanesi'nde gerçekleştirilecek Multikültürel Gastronomi Festivali United Cuisines'de Anadolu'nun kadim toplumlarının lezzetli mutfakları, yüz yılı geride bırakan reçeteleriyle yeniden sofralara yerleşiyor. Back to Real World Göbekli Tepe sergisi de Galataport İstanbul'da on altı gün boyunca ziyaretçileri ağırlayacak. Murat Boz, Simge Sağın, İrem Derici, Murat Dalkılıç, Oğuzhan Koç ve Gökhan Türkmen gibi popüler müziğin önemli isimleri festivalin açık hava konser mekanlarından Saat Kulesi Meydanı'nda müzikseverlerle buluşacak. Festival boyunca bu yılda tiyatrodan sinemaya, operadan söyleşilere kadar pek çok etkinliğe Atatürk Kültür Merkezi ev sahipliği yapıyor. Festivalin açılış akşamında Rebetiko müziğinin önde gelen isimlerinden Glikerya, A K M Türk Telekom Opera Salonu'nda özel bir konser verecek. Dünya prömiyerini geçtiğimiz yıl Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'nde yapan Sinan Operası, festival kapsamında bir kez daha Mimar Sinan'ın görkemli yaşamını A K M'de sahneye taşıyor. Doğu Avrupa'nın geleneksel çingene şarkılarını dünya müzik sahnesinde evrenselleştiren Barcelona Gypsy Balkan Orkestra, Suzan Kardeş'le A K M Türk Telekom Opera Salonu'nda aynı sahneyi paylaşacak. Soprano Anna Prohaska da A K M Türk Telekom Opera Salonu'nda sahne alacak. Haluk Bilginer, Kral Lear, Sumru Yavrucuk, Shirley Valentine ve Ayça Bingöl Ben Anadolu eseriyle tiyatro sahnesine çıkacak.
Sus bilici kız. Kasandra sayıklıyor. Çekil önümüzden şomazlı.
Atlas Sineması ve İstanbul Sinema Müzesi'nin ev sahipliği yapacağı festivalde Derviş Zaim, Engin Altan Düzyatan, Kerem Bürsin, Zeynep Atakan ve Meryem Uzerli gibi isimlerle söyleşiler gerçekleştirilecek.